Merhabalar, ben Ahmet. Geçtiğimiz videoda üç boyutlu yazıcıdan aldığınız baskıları nasıl metal kaplayacağınızı göstermiştik. Bu videoda ise bir Ironman kask yapacağız. Yapacağımız kaskın modelini aşağıda paylaşacağım. Önce bu projeye başlarken modeli üç boyutlu yazıcıda üreterek başlıyoruz. Bakır kaplamasını yapacağımız yüzey çok kaliteli olmalı. Alt yüzey ne kadar pürüzsüzse kaplamaya sonrasında ortaya çıkacak olan pürüzler o kadar azalır. Dolayısıyla bütün parçaları çok güzel bir şekilde zımparalamamız, yüzeyin gerçekten hasarsız ve kusursuz olduğuna emin olmam gerekiyor. üç boyutlu yazıcıdan baskısını aldığımız parçaları nasıl bakır kaplayabileceğimizi bir önceki videoda anlatmıştım. Eğer bununla ilgili bilgi sahibi değilsen köşeye ekleyeceğim karttan bu videomuzu da seyredebilirsin. Kaskın bakır kaplamasını tamamladıktan sonra kaskı iki farklı renkte boyadım. Çünkü Iron Man kırmızısına ulaşabilmek için iki farklı boya kullanmak gerekiyor. Birincisi temel kırmızı örneğiyle verdiğimiz kırk altı V yani Soul Red Kristal olarak geçen bu alt ton olacak. İkincisi üst kat boyada da Candy Red yani şeker kırmızısı kullanıp tam olarak Iron Man'in orijinal rengine ulaşacağız. Bakır parçalarımız ve kaskımızın renk tonu hazır olduğuna göre artık yavaştan montajlamaya başlayabiliriz.
Kaskın herhangi bir tuşla açılıp kapanmasını değil de Wi-Fi üzerinden bir bilgisayardan veya telefondan açılıp kapanmasını sağlayabilmek istiyorum. Bu yüzden NodeMCU'nun E S P seksen iki altmış altı bulunan kartını kullanacağım. Iron Man'in Mark beş kaskından çok fazla servo motor kullanacağız. Bu servo motorları tek tek kartın üzerinden beslemesini yapamayız. Bu yüzden bir servo sürücü kartına ihtiyacımız var. on altı kanallı P C A doksan altı seksen beş servo sürücü kartını kullanacağım. Sürücü kartın üzerine servo konnektörlerini bağlıyorum. Bu montajlamayı lehim ile yapacağım. Aynı şekilde kondansatörü bağlarken artı ve eksi kısmına çok dikkat edin. Yoksa patlamaya neden olabilirsiniz.
Motorlar temelde çalışıyor, yani kask hareket edebilir. Fakat bir sorunumuz var. Bunlar tam olarak doğru sıralama değil. O yüzden bir sıralamada değişiklik yapalım.
Kullandığımız geliştirici kartı seksen iki altmış altı programlandıktan sonra serial monitör kısmında bir I P adresi atıyor. Bu I P adresine internet sitesi yerine girerek artık hazırladığımız paneli görüntüleyebiliriz. Bu paneli tamamen istediğimize uygun dizayn edebiliriz. Ancak ben şu an basit bir şekilde bıraktım.
Temelde montajlama ve kodlama bitmiş olabilir. Ancak belirli küçük ayarlar yapmamız gerekiyor. Bu ayarların en başında bir ve ikinci motorun çok daha güçlü çalışması gerektiği gibi. Çünkü diğer motorlara göre daha çok fazla ağırlık taşıyacak. Aynı zamanda motorların gücünü tamamen kapatmasak da belirli oranda kısmamız gerekiyor. İşlem tamamlandıktan sonra bu motorların gücü azalmalı ki motorlar sürekli ısınıp zarar görmesinler.